Oyun yayınından herkese merhabalar. Dark Souls 2 Scholar of the First Sin oynamaya bir süredir ara vermiştim gibi görünse de aslında farklı tarz videolar yaptığım için daha şimdi bazı şeyleri oturtmaya başladım. Bugün biraz daha farklı bir şey yapacağız. Smelter Demon oyunda çok zor olan bir boss'tur. Yani belki bu oyunun en zor 2-3 boss'undan biri. O yüzden onu öldürmek için insanlar genelde destek çağırıyor. Biz de onlara biraz destek olalım, bakalım nasıl olacak. Praise the Sun. Aa, selam. Basit bir selam ama bana bakmıyorsun. Neymiş senin adın, dur göremiyorum. Bir dakika, bir dakika, sabit dur. Siyavar. Tat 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 tat. Sanırım böyle olmayacak bu iş. Bununla gideceğim. Buraları daha açmamışsın. Ben açamıyorum. Aç bakalım. Daha ilk defa geliyorsun. Oh, invaded. Oho. Armorer Denis. Kimse kusura bakmasın. Oh. O biraz tehlikeli. Evet. Bu NPC zaten. Twin Blade iş görür. Tebrikler. Aynen. Gel gel gel. Bir de şu var. Gel şimdi. Beni takip et. Hayır. Gel. Gel gel. Lütfen. Burası burası. Ve burası. Şimdi çekil oradan. Çok eğlenceli. Aha.
Şimdi sen. Evet sen. Ve sen. Oo. Sakin olalım. Ha, bu kolu ben çekemiyorum. Phantom Tamura. Onun öncesinde başka biri geliyor. Evet. Buradan gidebiliriz artık. İki kişi geliyorlar. Öyle olmaz. Düşeceğim. Oho. Böyle daha iyi. Gelin bakalım. Buna nasıl vuramadık biz? Evet. Sakin. Onları indirmemizi mi istiyorsun? Hadi indirelim. Evet, çoğalacaklar. Bir kişi daha geliyor. Bekle gelsin. Gelmedi. 4 kişiyiz. Wow. Evet arkadaşlar. Aa, biraz çılgın. O yüzden sanırım kalkana gerek yok. Çift elle tutsam daha iyi. Oho ho, beklemiyordum. Oysa bekle de nasıl unutmuşum ben bunu. Şimdi ona biraz hasar vereceğim. Rahat olun. Evet, fena hasar vermiyorum gerçekten. Evet, çıldırıyor, gelin.
Şimdi kaçın. Kaçın. Şimdi kaçma zamanı. Kaçmak zamanıdır arkadaşlar. Şimdi uzaklaşın, patlayacak. Patlayacak. Demiştim. Bizim host elemanın kaçması lazım zaten. Evet. Uzaklaş. O Lucatiel'a geçmiş olsun. Zıplama. Oo, Tamura gitti. Tamura gitti arkadaşlar. Lucatiel güzel dikkat çekti. Hadi ah be. Yes. Rica ederim. Ne demek? Ne demek? Ne demek? Ne demek? Gidiyorum ben. İyi bak kendine. Beklerken sıkılanlar için. 7 hamlede şu merdivenlerden tamamen inebiliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 da oldu. 7'de de en sona kadar gelebiliyoruz. Üf, hadi çağırın artık beni. <sighs> Praise the sun. Kaç kişiyiz? Selam. Ben de size selam vereceğim. Gelin buraya. Gelin buraya. Vermiyorum selam falan. Bir dakika, kaç? 3 kişiyiz. Bir kişi daha alın bari. Neyse yine Lucatiel'o Mira alırız. Evet, biz buradan gitmeye alışırız. Peki peki, oradan da olur. Siz ağır zırhlar giyiyorsunuz galiba. Yo, bir tanesi. Herkes temizlemiş. Ne kadar güzel. Kısmen temizlemiş. Ben şunu alıyorum arkadaşlar. Alamadım. Aldım. Sıkıntı yok. Evet. Geliyorsunuz değil mi? Hadi bakalım. Tamam. Şu arkadaşı alacağız.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet, hadi boss'a girelim. Bu durum için bir hareketim yok. Evet, gidelim. Hallederiz, hallederiz. Sarığın güzelmiş. Evet, kalkanı bırakma zamanıdır. Haha. Sen nereye bakıyorsun? Yavaş. Korkmayın, ısırmaz. Patlayacak. Patlamadı. Şimdi patlayabilir. Evet. Dalma zamanı. 1, 2, kaçın. Oho, biraz altında kalmış olabilirim, evet. Buna yaklaşınca ateşi yakıyor. Çok fena. Uzaklaşsanız iyi yaparsınız. Şimdi koşun. Hadi indiriyoruz. Açlık. Aç gözlülük. Aç gözlülük. <laughs> Evet. Evet. Ne demek? Neydi ki? Problem değil. İyi bakın kendinize. Görüşürüz.